Netflix'in tüm zamanların en çok seyredilen ikinci dizisi olan Bridgerton'ın yeni sezonu yirmi beş Mart'ta yayında olacak. Önce ilk sezonun yarattığı tantanayı değerlendirip sonra da ikinci sezonda bizi neler bekliyor bir göz atalım ister misiniz? Ama önce uyarımızı yapalım. Bridgerton'ın ilk sezonunu seyretmediyseniz ve ikinci sezon hakkında da hiçbir şey duymak istemiyorsanız bu videodan koşarak uzaklaşın. Tonla spoiler geliyor. Dizi Julia Quinn'in sekiz kitaptan oluşan Bridgerton serisinden uyarlanıyor. Kitaplar Türkçe'ye de çevrilerek Epsilon tarafından yayınlandı. Olur da okumak isterseniz hala satıştalar. Bridgerton'ı en basit haliyle Jane Austen'ın ünlü romanı Pride and Prejudice'le bir zamanların çok sevilen televizyon dizisi Gossip Girl'ün bir karışımı olarak tanımlayabiliriz. Onlar ermiş muradına biz çıkalım kerevetine cümlesiyle bitse bile garipsenmeyecek, bu kadar klişe ve daha önce de defalarca anlatılmış bir hikayenin bu kadar çok ses getirmesinin sebeplerini konuşmaya başlayalım isterseniz. Dizinin şaşalı bir sinematografisi ve izleyiciyi yormayan, üzmeyen, hatta düşünmeye bile zorlamayan bir üst hikayesi var. Ama aslında bu çok renkli, eğlenceli alternatif tarih kurgusu bugünün en büyük mega trendlerinden biri olan escapism kavramına yaslanıyor. Escapism'i günlük yaşamın zor, sevimsiz veya sıkıcı yönlerinden hayal gücü veya eğlenceyi içeren faaliyetler yoluyla uzaklaşma hali olarak tanımlayabiliriz. Ve bu açıdan bakınca da Bridgerton'ı post-pandemik bir dünyada gerçeklerden kaçmaya en ihtiyaç duyduğumuz zamanda bize servis edilen bir peri masalı olarak yorumlayabiliriz. Üst metinde bu kadar hafif ve çıtır çerez bir çerçevesi olan dizi, bir yandan da sınıf farklılıkları, ırkçılık, cinsiyet rolleri ve seks üzerine kurguladığı alt söylemlerle günümüz dünyasına göndermeler yaparak öyküyü on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sinden çok bugünle ilgili hale getirmeyi başarıyor. Hikayenin anlatıcısı Lady Whistledown'a bakalım önce. Lady Whistledown'un mini dedikodu gazetesi bugünün sosyal medya takıntılı toplumuna çok iyi bir gönderme. Kendisi çok sayıda takipçisi olan, etki alanı büyük bir fenomenden ve çıkardığı dedikodu gazetesi de özel hayatı deşifre edip sırları açığa çıkaran bir Instagram hesabından farksız. Yaptığı taraflı, hatta zaman zaman manipülatif yorumlar ve bu yorumlara bağlı kazanan ya da kaybeden bireylerin yaşadıkları bugünün çevrim içi linç kültürü ya da itibar suikastlerine nefis bir referans. Bir örnekle açıklayalım. Lady Whistledown'un Featherington'ların misafiri Marina'nın evlilik dışı hamileliğini ifşa etmesiyle Marina'nın ve hatta tüm Featherington ailesinin toplumdan dışlanması tam bir cancel culture örneği.
Lady Whistledown karakterinin kendisi ise çevrim içi umursamazlık sendromunun hayat bulmuş hali. Çevrim içi umursamazlık sendromu nedir diyecek olursanız, bir nevi troll olma hali bu. Gerçek hayattaki kimliğin bir kenara bırakılmasıyla yapacaklarının sonuçlarına katlanmak zorunluluğu olmaksızın sansürsüz bir şekilde hareket edebilme serbestliği. İzleyici Lady Whistledown'u kendini ifade ediş tarzı sebebiyle görmüş geçirmiş, dönemin cemiyet hayatına yukarıdan bakan, aristokrat ve yaşlı bir kadın olarak düşünürken, bu personanın arkasında aslında utangaç, kendisini ve duygularını gerçek hayatta kolay ifade edemeyen on yedi yaşında bir kız çocuğu var. Yani Penelope Featherington. Dizinin alt metinlerle tartışmaya açtığı başka bir konuysa, toplumun dayattığı kadın ve erkek kimlikleriyle bu kimliklere biçilen roller. Hikayenin geçtiği dönem ve ülke gereği erkek egemen bir toplumda, erkek karakterler görünürde güç ve mevki sahibi olsalar da aslında karar verici, yönetici ve yönlendirici figürler kadınlar. Feminist bir söylemden bahsedebilir miyiz bu durumda, ne dersiniz? Dizide erkek karakterleri sahibi oldukları gücü nasıl yöneteceklerini bilemedikleri için bocalarken, kadınları ise içlerine sıkıştıkları geleneksel kısıtlara rağmen kendilerine verilmeyen gücü almak üzere harekete geçerken görüyoruz. Evlilik dışı hamileliğine rağmen istemediği bir adamla evlendirilmeye hayır deme cesaretini gösteren Marina ya da evlenmeyi tek gelecek beklentisi olarak görmeyi reddeden Eloise Bridgerton gibi. Veya Anthony Bridgerton'ı kız kardeşini kendi seçtiği adayla zorla evlenmeye mecbur bırakan bir zorbadan bir prensin evlenme teklifini bile kız kardeşine sormadan kabul etmeyen bir adama dönüştüren Lady Bridgerton ve Daphne gibi. Yine aynı Anthony'yi özgürlüğüne ve kimliğine sahip çıkmak için yaşadıkları tutkulu aşka rağmen terk eden Sienna Mosso gibi. Ya da tüm ataerkil Londra sosyetesini tek başına devirebileceğine rahatlıkla inanabileceğiniz güçlü, akıllı, cesur, iddialı ve bağımsız Lady Danbury veya ülkeyi tek başına yöneten Kraliçe Charlotte gibi. Dizinin günümüz dünyasının en çok tartışılan başka bir konusuna verdiği referanslarsa şimdiye kadar anlattıklarımıza göre çok daha bariz. Irkçılık karşıtlığı. Dizi, dönem İngiltere'sinin mavi kanlı, bembeyaz tenli aristokrasi gerçekliğine alternatif bir yaklaşımla ve renk körü bir oyuncu kadrosuyla cevap vermeye çalışırken, karakterlerin dizideki hikayeleri üzerinden de azınlıkların zorlu mücadelelerle kazanılmış haklarının kırılganlığına değiniyor. Bu alternatif gerçeklik dizide İngiltere Kralı'nın siyahi ırktan bir kadına aşık olup evlenmesiyle açıklanırken, bu hikayenin dayanak noktası da bazı tarihçilerin İngiltere Kralı üçüncü George'un karısının aslında Portekiz Hanedanlığı'nın siyahi kollarından birine mensup olduğu tezi gibi duruyor. Ve tabii ki L G B T İ artı mevzuları.
Orijinal hikayede yer almamasına rağmen bir Netflix yapımının olmazsa olmazı farklı seksüel yönelimler de elbette senaryoda kendine yer buluyor. Bridgerton ailesinin çocuklarından Benedict'in içine bir vesileyle dahil olduğu gizli ve küçük bir toplulukta kapalı devre yaşanan bir aşk hikayemiz var. Bu hikaye bize günümüz dünyasında bile farklı cinsel yönelimlere sahip bir birey olmanın zorlukları ortadayken hem dönem İngiltere'sinde böyle bir kitle var olabilmek nasıl bir şeydir öğretiyor, hem de aşkın her haliyle kutsanması gerektiğini bir kere daha hatırlatıyor. Dizinin günümüzün en önemli sosyal dinamikleri ve üzerinde en çok konuşulup yorum yapılan konularını içeriye dahil etmesini etkili bir pazarlama taktiği olarak görüp değerlendirmek de mümkün tabii. Ama biz yapımcıların ve yaratıcıların iyi niyetlerine inanmak istiyoruz. Umalım da ilk sezonun ardından yapılan bazı eleştirilere kulak tıkamak yerine ikinci sezonda kendilerini geliştirerek gerekli değişiklikleri yapmış olsunlar. Kültürel çeşitlilik konusunda sadece siyahi aktörlere önemli roller verdiği için eksik kalmakla suçlanan şov, yeni sezonda ana kadın karakteri için Hint asıllı bir oyuncuyu seçti. Bu iyiye işaret. Bakalım başka orijinlere ve kültürlere ait oyuncular da kendilerine yeni sezonda doğru düzgün roller bulabilmişler mi? Fragmanda yeni sezonun erkek kahramanı olan Anthony Bridgerton'ın göle düşüp ıslak ve şeffaf gömleğiyle arz-ı endam ettiği sahnede Pride and Prejudice'in bin dokuz yüz doksan beş B B C uyarlamasındaki Colin Firth'ün mister Darcy'sine hoş bir gönderme olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.